Ev, bu ne lan? <laughs> Bir dakika. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, ne bileyim artık başlayayım. Ha, kapattım. Evet arkadaşlar, bugün Google'da saçma saçma şeyleri bakacağız. Ne bileyim, şimdi nasıl başlayalım arkadaşlar? Örneğin çocuk ergenlik yazalım. Ergenler, yani Enes Batur'dan alıntı yapma. Ergenlik dönemi. Bu ne lan? <laughs> Al işte. Bu ne lan? Anam! Öleceğim şimdi. Enes Batur abimi çok seviyorum ya. Da onda Halit Ergin çıkmış. <laughs> Hadi o fotoğrafı bulmaya çalışalım. Niye bunu kullanıyoruz, bu ne lan? İnsan mı değil mi anlayamadım. Ay bir an bunu Defne zannettim ya. Al işte. Hmm. Evet arkadaş. Bu ne? Ay. Ne alaka? Ne alaka? Söyle bana, ne alaka? Evet. Maydanoz. Ne maydanozum? Ne? Bağlayamadım. Salaklığım. Salak ata mod on. Neyse arkadaşlar. Evet. Pisi pisi yazdım. Neler çıkacak? Ne bileyim artık. <laughs> Bu ne lan? Pisi pisi mi bu? Amık. <laughs> Ya al işte, bu ne lan? Tam gerçekleşirse. Pisi. Aa, alakalı işte. Ne bilmiyordum, o ne ya? Ya pisi bu ne ya? <gasps> Anam! Az önce arkadaşlar sapık bir şey varmış ya ergen yazdığımda. Umarım fark etmezsiniz. Sakın bakmayın. Pisi pisi bunlar mı lan? <laughs> Kediler. Manyaklar sizi. Aşıklar. Kim lan? Kim kime? Ayakkabı ayakkabı aşık. Tabii ki de öyle olacak. Anne çok tatlısın. Ee, benim annem sen de çok tatlısın. Hayvanlara karşı böyle yani bir şeyim var benim ya, çok tatlılar ya. Pisi pisi ayakkabı nerede satılır mı? Aa, pisi pisi diye bir ayakkabı varmış çünkü bende. Anan güzel mi? <gasps> Anan güzel. <laughs> Bu ne ya? Senin anan güzel bir başkan. Cizre'nin H D P'li belediye başkanı Türkiye'ye karşı iç savaş yürütüyormuş. Bir dakika. Sallanma. Ha. Sweet'in evini... Aha, Türkiye mi? Senin anan güzel mi? Ne alaka bu ya? Senin anan güzel mi yazmadık. Anan güzel mi yazdık ama bu çıktı. Sen doğru, bu anneydi değil mi? Ama ne alakası var ya? Öyle olsa diğer annelere de çıktı.
Sıfır makyaj. Anan güzelini ay. Allah'ım bu durumda olanlara yardım etsin. Evet. Anan güzel. Bu mu söylüyor bunu? Al, anan güzel mi dedik la? Anan güzel mi dedik? Ne alaka sen? Salak. Sen kimsin be? Şu hatta Prime account nedir? <laughs> Öleceğim ya, ne kadar saçma. Aa, alaka olabilir, bebek sonuçta. Anan güzel mi? Ay Defne. Seviyorum lan seni. My anaconda don't. <laughs> Anan güzel mi? Anan güzel mi? Günü kutlu olsun. Baklava mı çikolata mı anlamadım bunu. Ne biçim bir şeydi? <laughs> Fail. Bu ne lan? Bu ne ne alaka? Bu ne alaka? Şu ne alaka ya? Anlamadım ya. Bir P S P nasıl? Bu ne lan? Diğer bir başka bir şey yazalım arkadaşlar. Evet. Dünyanın en saçma kelimesi. Kilotlu cambaz kebabı. <laughs> Ya kilotlu cambaz kebabı Minecraft. Bu ne lan? Ne alaka? Kilotlu cambaz kebabı. <laughs> Özgecan. Allah rahmet eylesin. Hı. Bingöl Üniversitesi kilotlu cambaz kebabı yapıyormuş. Aha, benim kaldığım yer. Aa, şuralarda. Mouse alayım. Kilotlu cambaz, cambaz kebabı ne? Neden var? Aa, bu mu lan? Bu ne biçim lan? Kilotlu cambaz kebabı bulundu. Bu ne lan? <laughs> Ama fail bu. Arda Turan Geta, bu Geta mı? Arda Turan. Keep covering it Solvaki, Solvaki ne be? Evet. Başka bir şey yazalım arkadaşlar. Evet, ne, ne yazacağımızı buldum. Atarlı Asi. Atarlı Asi. Anam! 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 Ananı! Dur dur! Anam arkadaşlar, onları görmek istiyorum. Atari bebeği. <laughs> Atari oynuyor. Bebekler Atari. Anam. Ay çok tatlı. Yerim seni. Buna la. Kendimi öldürürüm bak. Dayan bir. <laughs> <laughs> Ya bu ne ya? Ee, bırak beni. Atarlı bebeği, atar, Atari bebeği. <laughs> Atari bebeği dediğim bu olur. Bu ne lan? Bu ne lan? bin dokuz yüz doksan style diyeceğim. Evet arkadaşlar, bunu benim annem diyor. Annem diyor yani, gözlerimde çapak dudusu var. Bakalım ne var. Ne? Doğru bildiğiniz bir şey. Baklava. Hoş geldin Ramazan. Çapak dudusu satılır. Ananı. Leroy Summer. İsim gibi. Hmm, arkadaşlar Sims iki videosu da mı çeksek ya? Tabii bunda değil tabii ki. Sims iki videosuna başlasam mı yoksa Sims üçü bitirip öyle mi başlasam? Onun cevabını bekliyorum da. Çapak. Aha, okuyalım o zaman. Temel evde televizyonda film izliyormuş. Filmde adam yanındaki kadına gök gökyüzünde ne görüyorsun hayatım, aşkımızı demiş kadın. Adam tekrar peki gözlerimde ne görüyorsun, sevgimizin ateşini demiş kadın. Bu sahneden çok etkilenen Temel hemen Fadime'ye bunları söylemeye gitmiş ve sormuş. Gökyüzünde ne gör görüyorsun? Fadime bulut. Gözlerimde ne görüyorsun? Çapak. Ya isyan. Evde yapılabilecek işler. Zengin olacağım. Has kim ya? Onun on dakikalık yapacağım bu videoyu, söyleyeyim ya. O yüzden başka bir şey de yazalım. Evet, yine saçma şeyler. Öte öte puşt. <laughs> Ne oluyor lan? Yaşlı ergenler. Öte öte puşt ya. Böyle saçma şeyleri yazacaktık. Hayır! Fiyas. Bu ne lan? Fiyas. Bu ne lan? Arkadaşlar videoyu durdurmuşum. İnanılmaz. Halk T V. Evet, haberlere geçiyoruz. Başlık Yalak Hasan. Haberlerde bir adam diyor ki pislik gibi gözüküyor. Halk T V kanalında dört tane push tweetine jet yanıt. Sonrasına bakalım. Halk T V Ramazan'a tam kadro geliyor demiş onlar da. Sonra mesela gazeteci tek değil arkadaş, siz hala anlamadınız mı dedi adam. Sonra Ece Can, aa, dört kişi dedikleri bu olsa gerek. Bu ne olsa gerek. Bu da gerçekten puştu ama şaka şaka.
C H P eylemleri neresinde? Yeah. Şimdi. Ve arkadaşlar bu son araç bakacağımız bir şey olduğu için ben de Sims iki yazmaya karar verdim. Saçma değil. Oysa ki saçma şeyler de buluruz tabii. Senin ananı bacını. Selam. Seni sikeceğim falan diyor. Tabii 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 tabii. The Super Collection includes. Ben de olanları sayayım burada. Var, var, yok, var, var, var. Bu yok, bu üçü var. Sonra şu var. Ay canımsın, en sevdiğim Sims bu. Sims ikide. Bu da var, tabi bu arada. Aa, Glamour Life mı bu? Happy Holiday var ama D V D'si var bende. Yükleyeyim mi acaba? Anam, bu ne? Akatsuki. Bu ne ama? Zombiyle sevişiyor. Zombi bebek. Aa, bu Night Life'da gelen sanırım. Aha, e, bu tamamlanmamış şeymiş ya. Bakın. Castaway Stories bu bende var arkadaşlar. Belki çekeriz, bilmiyorum. Aa, Life Sim'in güzel bir video. Güzel video çekiyor. Da bunu niye böyle yaptılar salaklar işte. O bir çocuk, tamam mı? Ve Sims dördün arkadaşlar diğer hikayelerle hiçbir bağlantısı yokmuş bu arada, bu bende var. Yoksa yukarıda Celebration Stuff mı vardı? Aa, bu ne be? Sims iki Extras. Aa, Disney prensesleri. Ya bu Sims istiyorum ya. Güzel mi değil mi acaba? Bu adam çapkındır bence. Aha, ben de olanları sayayım. Var. Yok. Yok yok var yok var. Yok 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 var. Yok yok var. Var. Ha, bunlardan hiçbiri yoktur bende. Bir bu var. Bir o mu var? <laughs> Evet. Ya bu çok güzel. Bunu da, ya bunun D V D'si var ama yükleyemiyorum ya. Aa, on bir kırk üç dakika olmuş. O zaman uzatalım uzatacağımız kadar. Ay, Sims iki PlayStation'daki Sims iki geliyor ya. Sims iki. Anam! Anam! Bu ne lan? Michael Jackson Sims'e girerse. Ay, bunu da çok seviyorum. Michael Jackson Sims'e girdiğinde neler oluyor?
Aa, bu o kız değil mi? Oha! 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 Anne bana da. Bak ben fakirim işte. Core Prime kullanan eziyim ben. Ezik. Yok, ben ezik değilim. <laughs> Var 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 yok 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 var var yok var yok var yok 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 yok. Yüzde onuna sahibim, ne yapayım? Access tek gerçek. Sims bir yok mu? Sims bir yok bir kere orada. Aa, üç var ya. Çok seviyorum. iki de var. Oha. Origin'de mi? Origin'deki var mı ya? Aa, Nightlife. Doğru doğru. Mesela haberle attım orasını bilmiyorum. <laughs> İşte bunu. Ne oluyor lan orada? <laughs> Bu ne lan? Zombidir bu. Zombi! Ne oluyor? Nasıl oluyor bu? Bir kere burada oluyorsa burada nasıl oluyor lan? Neyse arkadaşlar, bu video burada bitirelim işte. Ee, bu da çok, çok alan kaplamamıştır. Yani ne bileyim arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar bu video. Diğer videomda görüşmek üzere. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sapık! Sapıksın sen!